Sosyal medya onu güler yüzlü şoför diye tanıdı. İETT'nin 15 yıllık şoförü yolcuları sıcak karşılamasıyla hem şaşırtıyor hem de mutlu ediyor.
İyi günler, merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, merhaba dedi.
Ne hissettiniz?
Yani güzel hissettim.
İyi günler, hoş geldiniz hanımefendi, merhaba. İyi günler beyefendi, merhaba, hoş geldiniz. İyi günler hanımefendi, hoş geldiniz. Merhaba.
Güzel bir şey abi. Yani iyi hissettiriyor.
Nasıl hissettiriyor? Canınız sıkkın olabilir, moraliniz bozuk olabilir ama bu otobüse bindikten sonra
İyi günler, merhaba, hoş geldiniz beyefendi.
hayat daha güzel oluyor.
Hoş geldiniz hanımefendi, merhaba, iyi günler. Baktım huzursuz, mutsuz insanlar var. Benim araca bindikleri zaman mutlu, huzurlu olmalar için.
Buyurun, hoş geldiniz dedi. Güzel karşıladı.
Sabahtan yolcum geldiği zaman günaydın, merhaba, hoş geldin diyorum. O uykulu yolcu bile bakıyorum uyanmış gibi oluyor. Güler yüzlü bir şekilde arkaya gidiyor.
Böyle bir de iyi günler deyince ben çok mutlu oldum. Bak o sinirim, o öfkem, o üzgünlüğüm hepsi bitti.
Aman yüzünüzden gülücükler eksik olmasın.
Amin.
Bir ortamda bak arkadaş hoş geldiniz diyor. Gram tuvalete bak. Maşallah.
Ne kadar güzel değil mi?
Uçak pilotu gibi.
İlk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum.
Değil mi?
Çok mutlu oldum, evet.
Fahrettin abinin otobüsüne binen mutlu oluyor. Çünkü çok sıcak karşılanıyor. Bir merhaba o gün sizin hayatınızda belki çok şey değiştiriyor.
Çok hoş buldum. Keşke hep böyle olsa. Hep birbirimize böyle davranabilsek.
Saat 10'dan 6'ya kadar iyi günler, merhaba, hoş geldiniz. Akşam da 6'dan sonra iyi akşamlar, merhaba, hoş geldiniz yolcularımızı karşılıyorum. Giderken de güle güle diyorum. Hoş geldiniz hanımefendi, iyi günler.
Fahrettin abi gelen yolcularını mümkün olduğunca mutlu etmeye çalışıyor. Biz de elimizden geleni yapalım. Kolonya?
Teşekkür ederim.
İyi günler, tekrar beklerim.